TÜİK Nisan ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre Nisan 2023'te aylık 2.39, yıllık olarak ise 43.68 olarak gerçekleşti. Peki geçen sene neydi? Nisan 2022'de 69.97 idi. 69.97'den bu sene Nisan 2023'te 43.68'e indi. Nasıl indi? Tabii ki baz etkisiyle indi. Geçen sene çok yüksek olduğu için. Mayıs 2022'de 73.50'ye çıkmıştı. Bu şu anlama geliyor. Önümüzdeki ayda da bir baz etkili düşüş olacak. Muhtemelen 40, belki 39-40 civarlarında bir enflasyon oranı göreceğiz önümüzdeki ayda. Haziran'da 78.62 idi. Baz etkisi orada da devam edecek gibi görünüyor. Temmuz'da 79.60, Ağustos'ta 80.21, Eylül'de 83.45, Ekim 2022'de 85.50 ile zirve yapmıştı. Kasım 2022'de 84.39, Aralık'ta baz etkisinin ilk görüldüğü düşüş Aralık 2022 84.39'dan 64.27'ye düşmüştü. Ocak 2023'te 57.68, Şubat'ta 55.18, Mart'ta 50.51 ve Nisan 2023'te 43.68'e indi. Baz etkisi birkaç ay daha devam edecek. Baz etkili düşüşün devam etmesi için piyasanın enflasyonun düşeceğine dair bir güvene inanması lazım. Yani piyasadaki oyuncular bir malı satarken o malı yeniden tedarik etmesi gerektiğinde fiyatların artacağını öngörmüyor olması lazım. Güven duyup evet enflasyon düşüyor, ben bu malı yerine koyabileceğim diyebilmesi lazım. İleriye dönük olarak enflasyon riski gözetip kendi kafasından fiyat artışı yapmaması lazım. Bu da güvenle sağlanabilecek bir şey. Merkez Bankası faizi 8,5'ta tutuyor, gösterge faizi, ama mevduat faizleri %30 civarında. Faizlerin yükselmesi enflasyonu düşürüyor çünkü paranızı tüketime değil bankada faizde tutabiliyorsunuz. Enflasyona karşı korumak amaçlı. Hoş yine şu dönemde 43.68 resmi enflasyonun açıklandığı bir ortamda %30 yıllık banka faizi paranızı korumuyor ama bu değer çok daha açıktı. Enflasyonla faiz arasındaki makas ve bu mesela insanları parasını nakitte tutmak yerine Mal alımına yönlendirdi. Mesela konutun yatırım olarak görülmesi de bu amaçlı. Konut fiyatlarının aşırı artışı da bu sebeple olmuştu. Şimdi bakmayın Merkez Bankası gösterge faizini düşürüyor söylentisine. Evet, gösterge faizi düşüyor ama gösterge faizi piyasadan koptu. Mevduat faizleri şu anda %30 civarında. Bu da enflasyonu biraz dizginliyor. Döviz kontrol altında tutulmaya çalışılarak enflasyon tutuluyor. Seçime kadar da tabii enflasyonun ve dövizin kontrolünü kaçırmamak için bir mücadele halinde iktidar. Enflasyon göründüğü üzere birkaç ay daha eğer ekstra dövizde bir açılma, bir yükselme, devalüasyon görülmezse bir süre daha baz etkisiyle düşecek gibi görünüyor. %30'lar civarında kalır ama bundan sonrası için ciddi bir çaba harcamak gerekiyor enflasyonu düşürmek anlamında.